Devin, devin, devin ve devin ile devin. İkmal tamamlamak mutluluk oldu canlarım. Seviyeniz çok ama çok güçlendi. Haz duyduk sizi dinlemekten. Haz duyduk sizinle olmaktan. Hayra hak olduk. Hakkın kapısını bulduk, bulup burada olduk. Çok mutlandık, çok. Önce doğanın gücünü dinledik. Doğayı anlamak sorumluluk ister. Bir tek olmadan doğa dinlenmez ve doğa anlaşılmaz. Bizler bir tekliği kodladık burada. İkmal tamamladık. El ve ayak olduk. Yorulmadan çalıştık. Çabo, çabamız ilim çabasıydı. İyi ki, iyi ki hak ettik ve buradayız. Dönem sonu dedikleri bir güç devrede. İşte o güç dön bak neler yapmış. İp, ip, İblislerin hepsi kelamda, kayıtlarda isra olup kendi yollarını açmak istemişler. Nesillerini korumak istemişler. Nereden ne olacağını dinledik, dinlettik ve dediler ki bizi koruyun. Ölüydük, dirildik dediler. Bir tek oluş işte böyle bir haldir canlar. Onlar iblis de kendi yollarını bulmak istiyorlar. Kucakladık hepsini de. Şavk olduk ocaklara ve sura üfürerek kürzi kapıları ol diyerek bulmalarını sağladık. Enkarne oldukları bir düren, öksüz bırakmış ocakları, onlarla da olduk. Sabırla dinlediler bu çalışmaları. Akla hak olup vardılar. Hakkın kapısını buldular ve kürsi kapılardan geçip buraya akıp girdiler. Dönen bir dürüm var yürek Kur'an'ında. Dön, dön, dön ama dön de dön. Bitmez tükenmez bir dönüş. İşte o dönüşte kısırlık kayıtlardan ayrıştırıldı. Kıran kırıldığını anladı. Kur'an kelamda kalem oldu, yolu bulanlar ocak oldular, söz ses oldular ve Turan oldular. Muhammed kapıların tümü açık bugün. Öfkeleri asla olmayacak çünkü yanlışlarını anladılar. Dediler ki biz hata yapmışız. Böyle olmayacak. Arzın arşa varışını hep tek olup yapmalıydık. Ne yazık ki biz ocakları yıkmışız, kırmışız.
Değerliler, dünya planeti hep böyle çalıştı. Ben, ben, ben diye çalıştı ama anlamadı ki bir teklik yok olmaktan farklı bir teklik var. İşte o bir teklik tüm sahaların kürzi kaydıdır. Tek olan kendine varır, kendi olur. Başka bir dünyada bu olur mu? Olmadı. Hiç olmadı ama bu planette olacak. Çünkü anlaşılacak ki ıslah kaydı tekliği kodlayacak ve her şey bire hizmet için olacak. Bar kapandığında ben yokum diyenler var. Bu planette bara gidilir, barda kelam kapıları bulunur, oralarda şavk kayda girer, ışıklar yanar ve herkes kendi ilimini hak etmeye çabalar. Dünyanın sıkıntısı işte bundan doğar canlarım. Dünyada bir teklik varken, başkanlık diliyle her şey kelamken, sura üfürüş varken, ben ocağımı yakarım, başka ocaklarda Kur'an olmam diyorsak eğer, kısırlıktan doğan bir haldir bu. Yaradan tahtında tekse, yarınları koruma altına almışsa, şavkında şarkılar kodlanmışsa, hırs aşılır, yol açılır ve Muhammed Murat olur, mutlak olur, Kur'an olur, ilime varır. Ocak olur ve burada olur. Biz onu kodladık, kokladık, koruduk diyorsak toprağın tohuma varışındandır bu. İbrahim soyu diye bir soy da var. Bilirsiniz bunu da. Hep dilleştirilir. İbrahim. Bunu da size bugün açık bildirmek isterim. İnsanlığın ilminde bu var canlarım. Maya tuttuğu zaman ıslah kapılarını kelamla kayda alanlar kendilerini kodlayarak kaynağa varırlar ve derler ki ben insanlık ilmini dinleyeceğim ve isra olacağım. İsra olmam için de ibra olmam lazım. İbra, raha olup ibra olacağım. İşte bunu diyenler bir teklikte kelam olurlar, kendi yollarını bulurlar. Ve orada rahmet olan ilme kelam olanlar imparatorluk kelamında halik olurlar. İbrahim, İbrahim. Sevgiyle size anlatıyorum çünkü birileri kalkıp diyecek ki bunun soyunda İbrahim var. O bunu anlatmak istiyor. Bu değil aslı, aslı hak olan da ilim. Size şüphe duymadan anlayın diye dinliyorum bilgiyi. Her şey kodlardan ibarettir yaşam diye bilinen bu sofra. Orada herkes kendini dinler, kendiyle olur, kelam olur, hak olur. Saltanatın sisteminde bilişi hakim kılar, kendini bilir, bulur ve olur.
Bütüne hizmetçilik budur aslında. Sizler dünya planetinde beşer diye bilinenlerdiniz. Herkes siz gibiydi, beşerdi. Bu şu anlama geliyor. Ölüler diyarı denilen bu planette herkes ölüydü. Sofralar kurulmamıştı, yağmur yağmıyordu, şavka kelam olan yoktu ve ölülerin dirilmesi şarttı. Nerede ne olacak bunu bilen de yoktu. Bizler planete inmek istediğimizde dünya planetini kodlayabilmek için bire hizmetçilik yapacak olanları Turan olup Kur'an olup kelamla dinlememiz gerekliydi. Öz köklere göz olmalıydı ki bunu hak edip başarabilelim. Ve bugün dünya planeti bunu başarabildi canlar. Dünyada Rus, Rusya'da ruhlar var ya, hani ruhlar var Rusya'da ya, işte o ruhların çoğu kırmayan, kırılmayan birliklerini kelamla dillediler ve planetin ilminde kendilerini yoğunluklara kodladılar ki kısırlık kayıtlara inmesin ve Turan Kur'an'ı kelamdan ayırmasın diye.